N T V Spor. Galatasaray Kulübü'nün yeni C E O'su Hande Ocak Başev. Galatasaray Kulübü, Spor Kulübü Derneği ve bağlı ortaklarına İcra Kurulu Başkanı, C E O olarak Hande Ocak Başev'in atandığını açıkladı. Galatasaray Dijital Hizmetler Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Başkanlık Başdanışmanı görevini yürüten Hande Ocak Başev, Sarı Kırmızılı Kulübün yeni C E O'su oldu. Galatasaray'dan yapılan açıklamada, Galatasaray Dijital Hizmetler Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Başkanlık Başdanışmanı Hande Ocak Başev, mevcut görevlerinin yanı sıra Galatasaray Spor Kulübü Derneği ve bağlı ortaklıklarına İcra Kurulu Başkanı, C E O olarak atanmıştır. Kendisine başarılar dileriz, ifadelerine yer verildi. Fanatik. Galatasaray ve Trabzonspor P F D K'ya sevk edildi. Türkiye Futbol Federasyonu Hukuk Müşavirliği, Galatasaray'ı saha olayları ve talimatlara aykırı hareketi nedeniyle, Trabzonspor'u ise müsabakaya usulsüz seyirci alınması gerekçesiyle Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk etti. Hukuk Müşavirliğince Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na yapılan sevk raporları şöyle: Trabzonspor A Ş Kulübü'nün sıfır dört on iki nokta iki sıfır iki bir tarihinde oynanan Trabzonspor A Ş Adana Demirspor A Ş Spor Toto Süper Lig müsabakasındaki usulsüz seyirci alınması nedeniyle futbol disiplin talimatının kırk dokuzuncu maddesi uyarınca P F D K'ya sevkine karar verilmiştir. Galatasaray A Ş Kulübü'nün sıfır dört on iki nokta iki sıfır iki bir tarihinde oynanan Galatasaray A Ş Altay Spor Toto Süper Lig müsabakasındaki talimatlara aykırı hareketi nedeniyle futbol disiplin talimatının kırk altıncı maddesi ile Süper Lig ve Türkiye Futbol Federasyonu birinci Lig müsabakaları yayın talimatının sekiz bölü sekiz maddesi uyarınca ve saha olayları nedeniyle futbol disiplin talimatının elli ikinci maddesi uyarınca P F D K'ya sevkine karar verilmiştir. Yukatel Kayserispor Kulübü'nün sıfır beş on iki nokta iki sıfır iki bir tarihinde oynanan Yukatel Kayserispor Fraport Tav Antalyaspor Spor Toto Süper Lig müsabakasındaki çirkin ve kötü tezahüratı nedeniyle futbol disiplin talimatının elli üçüncü maddesi uyarınca ve saha olayları nedeniyle futbol disiplin talimatının elli ikinci maddesi uyarınca P F D K'ya sevkine. Yukatel Kayserispor Kulübü idarecisi Ali Çamlı'nın aynı müsabakadaki talimatlara aykırı hareketi nedeniyle futbol disiplin talimatının kırk altıncı maddesi ile müsabakada uygulanacak Covid on dokuz tedbirlerine ilişkin talimat dört bölü üç maddesi uyarınca tedbirsiz olarak P F D K'ya sevkine. Yukatel Kayserispor Kulübü antrenörü Metin Aktaş'ın aynı müsabakadaki talimatlara aykırı hareketi nedeniyle futbol disiplin talimatının kırk altıncı maddesi ile akreditasyon talimatının yedi bölü bir maddesi uyarınca tedbirsiz olarak P F D K'ya sevkine karar verilmiştir. Atakaş Hatayspor Kulübü'nün sıfır beş on iki nokta iki sıfır iki bir tarihinde oynanan Atakaş Hatayspor Medipol Başakşehir F K Spor Toto Süper Lig müsabakasındaki çirkin ve kötü tezahüratı nedeniyle futbol disiplin talimatının elli üçüncü maddesi uyarınca P F D K'ya sevkine karar verilmiştir.
İttifak Holding Konyaspor Kulübü'nün sıfır altı on iki nokta iki sıfır iki bir tarihinde oynanan İttifak Holding Konyaspor Öznur Kablo Yeni Malatyaspor Spor Toto Süper Lig müsabakasındaki saha olayları nedeniyle futbol disiplin talimatının elli ikinci maddesi uyarınca P F D K'ya sevkine karar verilmiştir. Sporx. Galatasaray Fenerbahçe. Ezeli rekabet kadın futbolunda. Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki tarihi rekabet, kadın futboluna da taşındı. İki kulübün bu yıl kurdukları kadın futbol takımları, ilk kez karşı karşıya geliyor. Kadına yönelik şiddete karşı farkındalık oluşturmak amacıyla oynanacak özel maç, Nef Stadı'nda saat on dokuz sıfır sıfırda başlayacak. Mücadeleyi T R T Spor naklen yayınlayacak. İki takımın on biri belli oldu. Fenerbahçe Kadın Futbol Takımı H, Ezgi, Demet, Narin, Nina, Cansu, Fatma, Mariana, Yeni, Şeymeka, Berdan, Kenya. Galatasaray Kadın Futbol Takımı H, Sude, Yaren, Elanur, Elif, Daniels, Arzu, Andiolo, Serpil, Denda, Ortiz, Samiye Adam. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.